Bugün bir kere daha Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bu eşsiz hizmetiyle öğrencilerimizle buluşuyoruz. Bu güzel etkinlikte biz üniversite sınavı öncesinde ta ki sınav sabahına kadar, ta ki pazar günü öğrenciler son şıkkı işaretleyene kadar neler yapmalılar ve neler yapmamalılar onları anlatacağız. Bugün hepsini birden öğrencilerimizle paylaşacağız.
YKS'ye hazırlanan öğrencilerimizin doğru tercih ve doğru kariyer planlamaları doğrultusunda bir söyleşi programı düzenledik. Öğrencilerimizin YKS'ye hazırlık sürecinde gelecek planlamalarını daha doğru yapmaları için Büyükşehir Belediyesi olarak gençlik merkezlerimizde, aile yaşam merkezlerimizde bu tarz konferans, seminer ve bilgilendirme toplantılarına devam edeceğiz.